Arkadaşlar merhaba, şimdi sizinle bir soru çözeceğiz. Bir cismin K L M noktalarında dinamometre ile ağırlıkları ölçüldüğünde büyüklük sıralaması nasıl olur? Arkadaşlar ağırlığın tanımı neydi? Bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetiydi. Şimdi burası deniz seviyemiz, burası da bir dağ. Görüyorsunuz cismimiz bir deniz seviyesinde, bir de dağın ortasında, bir de zirvesinde ağırlığı ölçülüyor. Biz dünyamızı büyük bir mıknatıs kabul edersek arkadaşlar, bu M cismi mıknatısa çok yakın bir yerde olduğu için mıknatıs M cismini daha fazla çeker. Yani o mıknatıs biz yer çekimi kuvveti olarak biliyoruz. Ben mıknatıs diyorum daha iyi anlaşılsın diye. O yüzden bir cismin deniz seviyesindeki ağırlığı en fazladır arkadaşlar. O yüzden M en büyüktür. Bu cisim deniz seviyesinden yani yer küreden uzaklaştıkça ağırlığı azalacak. Çünkü mıknatıs daha zor çekecek uzaklaştığı için. O yüzden L de biraz daha azdır. En az ağırlık arkadaşlar deniz seviyesi yani dağın zirvesinde ölçülür. Çünkü dağın zirvesi deniz seviyesinde çok uzaktır. Mıknatıstan uzaklaşmıştır. Evet, sıralamamız bu şekilde olur arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bir cismin ağırlığı deniz seviyesinden uzaklaştıkça azalır. Çünkü mıknatısı, dünyamızı bir mıknatıs kabul edersek mıknatıstan uzaklaştıkça daha az çeker. O yüzden ağırlık da daha az olur. Sıralamamız bu şekilde.